Yüzyıllar boyunca ekilen tohumlar küreselleşmenin etkisiyle unutulmak üzere. Bu durumu tersine çevirmek için Anadolu'da tohum bankaları kuruluyor, takas için şenlikler düzenleniyor. İzmir'in Seferihisar ilçesinde tohum takas şenliği düzenlendi.
Seferihisar'daki tohum takas şenliğinde yüzlerce kişi kendi evlerinden getirdikleri, Türkiye'nin her tarafından getirdikleri binlerce tohumu birbirleriyle takas ediyorlar.
Karpuz var, yerli karpuz. Domates cinsleri var. İstipno tohumu var. Ot. Kavun var. Hepsi doğal.
Yabancı tekelleri elinden kurtarıp bir birlik bankasında bunları muhafaza etmemiz gerekiyor.
Şu anda hakikaten yüzlerce insan takas yapıyor. Biz bunlardan topladıklarımızı, numuneleri kendi e, seramızda çimlendiriyoruz. Aynı zamanda e, kurduğumuz tohum merkezinde, Can Yücel Tohum Merkezi'nde e, koruma altına alıyoruz.
Bunun hemen hemen aynısı ama bunun çekirdeğin özelliği.